Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber canlıların temel bileşenlerini anlatacağım Allah'ın izniyle. Bu konu genelde biyoloji işleyenlerin, insanların bıktıran, biyolojiyi küstüren bir konudur kendisi. Çok da sevmezler. Ezberin çok olduğu öngörülen bir konudur. Gerek tablolandırma yöntemi, gerekse şimdi sınıflandırma yöntemiyle sizi bunun aklınıza sokmaya çalışacağız. İlk öncelikle inorganikleri anlatacağım bu bölümde. Sonraki bölümde karbonhidratı anlatmayı düşünüyorum. Sonra yağ, protein, Allah ne verdiyse bir de enzim. 4 part gibi yapmayı düşünüyorum. Videoları yüklerim. Şimdi başlayalım sizinle beraber. Şimdi canlıların temel bileşenleri. Şimdi canlı deyince ne düşünmeliyiz? Aklımıza ne gelmeli? Bunu aslında ilk ünitede işlemeyi düşünüyordum da hazır gelmişken ufaktan bir bilgi vereyim. Canlı dediğimiz şey bizim hücre ve hücre topluluktan oluşan şeydir. Mesela bakın. Bu mesela ne bileyim bir, hadi ne bileyim bakteri olsun. Tek hücreli bir canlı bu. Bu da canlıdır. Gidip hücre topluluktan oluşan insan gibi milyonlarca, trilyonlarca hücreden oluşan biz de bir çeşit canlıyızdır arkadaşlar. Hücrenin işte belli istekleri, şeyler olacak. Onlara canlıların ortak özelliklerini de anlatacağım. Şimdi anlatmaya başlayayım işte. İnorganik bileşikler. Bunlar neler abi? Su var. İnorganik bileşiklerde. Bunlar doğadan genelde hazır aldığımız şeyler. Arkadaşlar bunların doğadan hazır bulursun. Suyu doğadan hazır bulursun. Minerali doğadan hazır bulursun. Toprakta çokça var. Asit hazır bulursun. Belli başlı asit türleri var. Onlar hazır bulursunuz yani. Baz, tuz, bunları hep hazır bulursunuz doğadan siz. Gidip de siz kendiniz üretemezsiniz arkadaşlar. Organik bileşikler var. Bunlar gidip de 12 sınıf kimyadaki organik bileşikler değil. Burada daha şey olarak işleyeceğiz. Yani yüzeysel olarak işleyeceğiz. Karbonhidrat var. Genelde herkesin bıraktığı yer burası. Bir tık fazla da burası. Yağlar var. Proteinler var. Enzimler var. Vitaminler. ATP, nükleik asitler ve hormonlar. ATP tüm canlılarda ortak. Onu anlatacağım. Şimdi başlamadan önce ufak bir şurada bir girişten önce yazalım. Hani siz de bakarsınız. Konuyu işte başlarken tekrar etmek istediğiniz zaman, geldiğiniz zaman bu tabloyu görürsünüz. Ha dersiniz, o öyle miydi dersiniz. Devam ederiz. Şimdi arkadaşlar enerji vericiler. Enerji verici bir karbonhidrat. Karbonhidrat bir enerji vericidir arkadaşım. Yağ enerji vericidir. Protein enerji vericidir. Bunlar burada dursun şimdilik. Tamam mı? Size sadece böyle olduğunu söyleyip geçeceğim. Yönetici molekül nükleik asittir. Nükleik asit. Yapıcı onarıcı yani şeye katılan, yapıya katılan elemanlar protein, lipid, karbonhidratı yazmaya biraz üşendim. <laughs> K.H yazalım. Düzenleyicilerimiz ise hormon, vitamin, hormon, vitamin. Bunlar işleyişte yardımcı olan şeyler. Ne bileyim mesela hormon sizin gidip vücudunuz işlemesine yardımcı olur. Vitamin işte sağlıklı kalmanızı vesaire sağlar. Enzim var. Protein var.
Lipid var. Hücre, işte vücudun çalışmasını, düzenini sağlamakta yardımcı olur bu elemanlar. Şimdi bunların arasındaki bir farka girelim. İnorganik bileşik, organik bileşik dedik, tamam. Bunlar ne? İnorganik bileşikler arkadaşlar dediğim gibi bunlar şey yapmaz. Canlılar tarafından üretilemiyorlar. Canlılar bunları üretemiyor. Üretemediğin şeyi ne yapacaksın abi? Dışarıdan alacaksın. Yapıya katılabilir bunlar arkadaşlar. Cansız tamam da gidip de yapıya katabilirsin. Gidip de minerali sen hücrenin yapısına katabilirsin yani, oluyor. Düzenleyici olanları da vardır. Zaten üstte de belirtmiştim ben size. Düzenleyici olanları var. Küçüklerdir. Hücre zarından kolay geçerler. Bu en önemli özellikleri belki de. İlk şey dersinde anlatmıştım. Hücre zarından madde geçişlerini demiştim işte, mineraller vesaire geçebilir diye. Sindirime uğramaz bunlar, enerji verici değildir. Bu şekilde yani küçüklerdir. İşte ne bileyim tüm canlılar dışarıdan alır. Canlılar üretemez. Bunlar bileceğiniz şeyler. Belli soru bankalarında zaten bu çeşitli sorularda soruyorlar başlarda. Organiklere bakalım. Canlılar üretir. Canlı üretiyorsa organik bir şey. Kendileri üretiyor. Mesela ne bileyim bitkiler üretiyor. Gidip de bitki mesela nişastadır vesairedir. Üretiyor kendisi. Depoluyor hatta. Patates filan nişasta üretip depolayabiliyor. Düzenleyici olanları var arkadaşlar bunların. Mesela vitaminler, bunlar düzenleyici. Enzimler, proteinler, lipid bunlar düzenleyici arkadaşlar. Monomer hücre zarından doğru geçer. Monomer dediğimi geçen derste yanlış söylemişim. Arkadaşımızın biri uyarmış. Teşekkür ederim kendisine. Glikoz. Bir monomer mesela bu. Bu hücre zarından kolayca geçer. Bu doğru. Bu doğru olan tarafı. Daha büyükleri sindirime uğrayıp geçebilir. Bunlar da şey oluyorlar işte. Geçen sükroz ah. Sükroz, sakkaroz şekeri namı diğer. Enerji verenleri var. Dediğim gibi karbonhidrat, işte yağ, protein. Yapılarında C, karbon yani hidrojen, oksijen bir arada bulunuyor. İnorganiklere şöyle bir bakalım. Arkadaşlar su. Bizim hayat için en önemli şey sudur zaten. Ya bu bilinen bir gerçek yani. Sizin vücudunuzun belki de %73'ü su. Tabii oran hep değişiyor da %70 diyor kimisi. Kimisi %60 diyor. Değişik bir oran. Ama enzimatik reaksiyonlar işte ne bileyim %15'in altında olması durumunda çalışmıyorlar. Enzim çok önemli bir şey vücut içinde. İşte anlatmıştım zaten. Aktif taşımadadır, öbür şeylerde de enzim çok işe yarayan bir şey. Su, yeterli su yoksa çalışmıyor. Suyun önemi bu açıdan. Şimdi birinci şey metabolizm olaylarını düzenler. Bunun sayesinde gerçekleşiyor yani. Olaylarını gerçekleştirir diyelim. Daha doğru bir tanım olur. Gerçekleştirir. Su olmadan nereye sen hidroliz yapıyorsun mesela? Olmaz. Bu su üzerinden çok bir soru sormadılar şimdiye kadar. Bayağı bir zaman geçti. LYS 2017'de falan sormuş adamlar en son. Bayağı bir zaman geçti aradan.
Şimdi suyun 4 özelliği var. Biyolojide biz bunları işleyeceğiz. Bunları göstereceğim size. Su molekülleri arasında çekim kuvveti. Arkadaşlar biz bunu kimyada da göreceğiz. Su moleküllerinin kendi aralarında, yani aynı şeylerin kendi aralarındaki çekim kuvveti biz kohezyon diyoruz. Kohezyon. Kohezyon ne demek? Abi bir molekül, yani hem molekülüyle hem dizin yanında böyle diyeyim, aynı olan molekülle beraber bir etkileşim kuruyor birbirleri arasında. Mesela siz gidip bir tane suya pipet koyun. Kızcağılık etkisi derler buna. Kendi aralarında böyle yükselecek. Kohezyon bu. Birbirleri arasındaki şey. Kohezyonun olduğu yerde yüzey gerilimi de vardır. Suyun üzerindeki işte şu böceklerin falan yürüyebildiği yüzey gerilimi olmasının sebebi bu. Moleküller birbirine sıkıca tutunuyor. Böcek içeri düşemiyor. Böceğin tabii ayaklarının hava kabarcığı vesaire var. O şekilde böcek duruyor. Adezyon var bir de, adezyon. Farklı moleküllerin şey yapması. Mesela suyla gidip su neye gitsin? Çay tabağınızın dibinde biraz su olsun. Siz işte bardağı koyuyorsunuz abi. Çok güzel bardak çizelim. <laughs> Bardağı koyuyorsunuz. Bardak burada yapışıyor. Bardak çıkmıyor. Bardağın yapışıp çıkmamasının sebebi adezyonun yapıştırma etkisi yani. Suyla başka bir madde yapışıyor böyle. Etki yapıyor. Suyun özgül ısısının yüksek olması var arkadaşlar. Isıyı depolama özelliği deniz ve okyanuslarda suyun yavaş yavaş ısınıp soğuması sağladığından canlılar olumsuz etkilenmesi önler. Yani gidip de mesela yazın direkt su ısınmaz. Belli bir süre bekler su ısınır. Kışın da direkt su soğumaz. Bu işimize yarar yani. İçerideki canlılar için de güzeldir bu. Suyun donmasıyla oluşan buz yukarıda kalıyor arkadaşlar. Bunda da öyle şey var. İşte yoğunlukla falan ilişkilendirdiğimizde su üstten donmaya başlıyor. Bunun iyi yanı bu. Yoğunluğu fazla olan su aşağıda kalıyor. Buz kütlesi yukarıda kalıyor. Balıklar bu sayede burada yaşamlarına devam edebiliyorlar. Burada tabii su sıcaklık hala sıcaklık var yani. Şuralar eksi dereceler falan da burada 15 derece falan var. Suyun buharlaşması, yoğunlaşması var. Su işte gidip siz bunu, su her derecede buharlaşabilir arkadaşlar. Bir kaba su koyun. Bu buharlaşır yani belli bir şeyden sonra. Siz tabii fark etmezsiniz. Çok küçük küçük şeyler buharlaşıyor. Çünkü bunlar moleküller kinetik enerjisini atmak için yukarıdakilerle yer değiştiriyor. Biz buna buharlaşma diyoruz kısaca. Her sıcaklıkta oluyor. Yoğunlaşması var. Bir de gazdan sıvı hale geçebiliyor. Aynı şekilde buharlaşıyor bu. Şimdi burada eleman ne yapıyor? Isı alıyor, şey yapıyor. Burada da buharlaşırken ısı alıyor arkadaşlar. Şey yapıyor, buharlaşırken bir şey ne bileyim mesela bir pet şişe alın. Pet şişenin etrafını yine ıslak peçetelerle sarın işte. Ne olacaktır? Peçetelerdeki buhar uçtuğu zaman içerideki su serinleyecektir arkadaşlar. Daha soğuk bir içeceğe kavuşursunuz bu şekilde. Vücudunuzun terleme prensibi aynı bu şekilde işliyor. Yani öyle terliyorsunuz siz de. Ve böylece serinlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi suyun çözücü özelliğine bakalım. Su iyi bir çözücüdür. Metabolizmadaki atıkların seyretilmesi kullanılıyor. Mesela bakın sizde şey var. H2O2 diye bir eleman var. Bu var ya bu. Çok zehirli bir madde bu. Peroksizom var hücre organellerinde. Bu eleman eğer vücudunuzda 1 gram dahi yani Çok büyük bir gram bile çok şey geliyor. Ölüyorsunuz arkadaşlar yani. Bu sakıncalı bir şey sizin için. Bunu ne yapıyor? Su gidiyor, çözüyor, seyreltiyor. Bu sayede zararsız hale geliyor bizim için. Peroksizom yapıyor tabii bunu da. Kan dokunun büyük bir bölümünü oluşturan vücut için madde iletiminde görev alıyor. Al yuvarlar böyle hani koştu koştu gitmiyor. İçinde sıvı var. Bu basınçla gidiyor işte. Yani bunun gitmesinin temel prensibi bu. Hücrelerin ozmotik basınç dengesini de bu sağlıyor. Ozmotik basınç neydi? Anlatmıştık. Yine anlatalım. <laughs> Madde yoğunluğuydu. İşte bunun içindeki maddenin yoğunluğu deyip geçelim. Çünkü önceki derste anlatmıştım. Eğer takip ediyorsanız veya sıradan gidiyorsanız da ileride anlatacağım yani, merak etmeyin. Mineraller var arkadaşlar. Element ve bileşikler mineral olarak ifade ediliyor inorganik maddelerdeki. İşte bunlar magnezyum, fosfor, potasyum, kalsiyum. Bunların hepsinin ne şey olduğunu, hastalığı falan diyeceğim ben size. Enerji kaynağı değil bunlar, bakın. Önemli. Enerji kaynağı değil. Bunlar enerji kaynağı değil abi. Kofaktör olarak kullanılabilir. Kofaktör dediğim enzimin işte yardımcı kısmında bulunan elemanlar. Onlar sayesinde işte enzimlerde belli başlı tepkiler şeyler oluşuyor. Onu da enzimlerden anlatacağım. Mineral eksikliği de enzimin çalışması olumsuz etkiliyor. Ne diyelim başka? Hücre zarından kolay geçerler diyelim. Küçük çünkü abi bunlar. Küçük elemanlar. Neyse biz başlayalım. Magnezyum, kemik, diş yapısı. Bunda var magnezyum. Bir de klorofil de var. Klorofil de var. Bunu bilin yeterli. Kas sinir sisteminin çalışmasını sağlıyor. Bu olmadığı zaman sinir sistemi bozuklukları oluşuyor. Fosfor var. ATP'de, nükleik asitlerde ve de hücre zarında var. Hücre zarında var. Eksikliğinde kemik ve diş gelişimi problemler gözüküyor. Zaten bunların geneli kemik diş gelişiminde problem gözükmesine sebep oluyor. Potasyum abi bu önemli. Bu bir tık önemli. Kalbin çalışması. Burada şey yapıyor. Ritmi ayarlıyor. Kalbin çalışma ritmini ayarlıyor bu eleman. Asit baz su dengesini ayarlıyor. Asit baz su dengesi. Potasyum fazlalığında ise böbrek ve kalp sorunu ile el ve ayaklara karıncalanma meydana geliyormuş arkadaşlar. Kalsiyum süt için süt için boşuna demiyorlar. Kemik ve diş yapısında. Kemik ve diş yapısında. Kanda var bu. Kanda var. Vücuda fazlalığında böbrek taşı oluşuyor. Bunların tek tek hastalığını yazalım istersen şimdi. Böbrek taşı olur. Fazlası bunun böbrek taşı arkadaşlar yani. Potasyuma bakalım. Fazlası bunun tekrar fazlası böbrek taşı.
Allah düşürmesin, zor durum. Eksikliği kemik ve diş problemi. Böyle. Klora bakalım. Mide ve suyun içinde var. Asit baz dengesini sağlar. Sindirim sorunu olur. Eksikliği sindirim sorunu. Demir var. Demir de önemli. Al yuvarlarda var bu. Kansızlık oluyor. Bu olmayınca. Kansızlık. İşte al yuvarlar gidiyorlar. Hemoglobin denilen şey taşıyorlar. Onun içinde de demir var. Eğer demir çok fazla miktarda yoksa anemi, kansızlık denen durum oluşuyor. Bunların işte orak hücre anemi falan var. Onları da anlatacağız ileride. İyot var. İyot gidip de eksikliği guatr var. Guatr. Basit guatr. Basit guatr oluyor. İşte tiroid bezin orası böyle şişiyor. Yumru oluyor arkadaşlar. İleride şeyde göreceğiz. 11'de. Flor var. Flor da önemli. Diş sağlığının korunması da önemli. Şimdi şöyle bir sıkıntısı var. Florlu diş macunları falan da yeterli miktarı yarar arkadaşlar. Ama fazlası dişi sarartır. O minesilin tabakası falan var. Onu deliyor bu eleman zamanla. Kükürt var. Amino asitlerin sentezinde oluşur. Fazlalığı alerjik rahatsızlık. Fazlalığı alerji. Eksikliği de deride solgunluk. Eksikliği deride solgunluk. Çinko var. Çinkonun da şeyi var işte. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bağışıklılıkta etkili. Bir de ciltte akne oluşumu, saç dökülmesi. Bu eksiklikten olan şeyler. Tırnakta vesaire sorun çıkarıyor. Bitkilere ihtiyaçlı olan tuzu filan kökleriyle alıyorlar arkadaşlar suda. Bunun da işte şey var. İleride işleyeceğiz işte. Azot döngüsü var işte doğada. Amonyum tuzlarından falan alıyor bitkiler bunu suda çözüp. Hayvanlar ihtiyaç duyuyor tuz ve mineral su ve besinlerden karşılıyorlar arkadaşlar. Asit baz tuzlara geçelim. Asit baz tuzlar nacizane daha kolay. Asitleri biliyoruz zaten. İşte kırmızı şey veriyorlar. Turnusol kağıdında. Tatları ekşi. Tatları ekşi. Limon mesela ekşi abi. Organik ve inorganikler var. Bakın bu önemli. Organik ve inorganikleri var. Gideceğiz. Ta şeyde var bu. Organik bileşikleri falan var. Şu organik, inorganikleri var ya. Bunu göreceğiz biz. H2SO4. Ne bu abi? Bir bakalım. Sülfürik asit. Sülfürik asit. Önemli. Bu ne? HCl ne olabilir? Hidroklorik asit. Mide suyunda var. Bu ne? Fosforik asit.
Bu ne? Cam asidi. Çok güçlü bir asit değil kendisi. İşte gidip bazıları var. Bunlar mavi yapar. Turnusolu. Ondan sonracıma bu 7 ile 14 arasında pH cetvelinde. Bu eleman da şey, bunu demeyi unutmuşuz, kusura bakmayın. 0 ile 7 arasında. Notumuza geçelim. Midenin pH'i, mide pH'i 2 ile 3 arasında, 2 ve 3 bu civarlarda. Bağırsak filan bunlar ek bilgi. Belki hani aklınızda kalır. 8 ve 9 arasında oluyor. Kan pH'i ise kan pH'i 7,4. Bu değişirse öldünüz zaten. Allah rahmet eylesin. Tuzlar asit ve bazılarının işte birleşmesinden oluşuyorlar. İyon yükü falan vesaire. Artı ve eksiler birleşiyor. Tuz oluşuyor arkadaşlar. Bunu kimyada işleyeceğiz tekrardan. Onu sonra anlatırım. Bir de şey var. Bunlar işte sodyum, efendime söyleyeyim işte potasyum, kalsiyum tuzları var. Bunlar gidip de siz yeterli miktarda almazsanız kalp rahatsızlığı yaşayabilirsiniz. Bunları fazla da alırsanız tansiyon ve böbrek rahatsızlığına yol açar. Evet arkadaşlar, inorganik maddeler bu kadardı. İnorganik bileşikler. Şeyde biraz bir tık fazla anlatmış olabilirim şurayı. Genel olarak duyduğunuzda ha tamam derseniz yeterli olur. ÖSYM o kadar da şey yapmıyor. Yani hani flor ne yapar? Dişle alakalı olduğunu bilmiyor. Mesela İyot ne yapar? Guatr hastalığı bir, hani demir, kansızlık. Böyle ufak tefek şeyler yazdım. Siz de eğer önünüze bir kağıt açıp yazarsanız eminim yeterli olacaktır. Çalışmamız şimdilik bu kadardı. Öbür partta karbonhidratları işleyeceğiz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.